Hey Gezgin, Ay meditasyonlarına hoş geldin. Yeni ayın büyülü enerjisiyle birlikte bir yolculuğa çıkalım mı? Bu dönem İkizler Yeni Ayı kalple zihin arasında denge kurmamız için bize bir fırsat sunuyor. Duygudan hareket ederek kalbe daha fazla yer açmamız gereken nereler var? Mantıklı düşünce çerçevesinde akla daha fazla yer vermemiz gereken yerler nereler? Yeni ay enerjisi özellikle de kalp meselelerinde yolumuzu aydınlatacak. Hazırsan başlayalım. Ben kendini sıfırladan Müge. Rahatça otur ya da uzan. Gözlerini kapat ve birkaç derin nefes al ve ver. Vücudunun gevşediğini hisset. Düşüncelerin uzaklaşsın. Yeni ayın karanlığının seni sarıp sarmaladığını hayal et. Dikkatini göğsünün ortasına, kalbine yönlendir. Bir elini kalbinin üzerine koy. Hafifçe bastır. Kalp atışını hisset. Ritmini dinle. Bu kalp atışı sadece kanı dolaştırmıyor. Aynı zamanda potansiyel olarak da sevgi taşıyor. Sevgiyi kalbinden yükselen bir titreşim, bir enerji olarak hisset. İzin ver. Bu enerji tüm vücuduna yayılsın.
Şimdi yavaşça elini indir. Kalbinde küçük bir sevgi tohumu hayal et. Bu tohum henüz filizlenmemiş ama içinde büyük bir potansiyel barındırıyor. Yeni ayın enerjisi bu tohuma güç veriyor. Sevgi tohumunun yavaş yavaş büyümeye başladığını hayal et. Kalbinde daha fazla yer kaplıyor. Daha fazla sevgi enerjisi üretiyor. Ellerini kalp merkezinin önünde birleştir. Her nefes alışında sevgi diye içinden sessizce tekrarla. Bu kelimeyi her söylediğinde sevgi tohumunun büyümesine niyet et. Sevgisini dolduruyor. Çevreni dolduruyor. Evreni dolduruyor.
Sevgi tohumunun büyümeye devam ettiğini hisset. Yeni fikirler, yeni duygular, yeni olasılıklar kalbinden yükseliyor. Belki yeni bir ilişki, yeni bir yaratıcı girişim ya da mevcut bir durum için yeni bir bakış açısı olabilir. Yeni ayın enerjisi, sevgi tohumunun sana rehberlik etmesine izin veriyor. Ellerini yavaşça aşağı indir, kucağına koy. Artık sevgi tohumunun büyümesini zorlama. Yeni ayın enerjisinin işini yapmasına izin ver. Kalbindeki sevgiyi ve potansiyeli hissetmeye devam et. Belki hala cevap arıyorsun. Sorun yok. Kalbinin bilgeliğine güven. Yeni fikirler, sezgisel bilgiler zamanı geldiğinde sana ulaşacaktır. Yeni ayın karanlığı hala seni sarıp sarmaladığını hisset. Bu karanlık yeni başlangıçlar için bir alan yaratıyor. Bu anı kendine iyice kazı. Derin bir nefes al. Odağını bulunduğun yere getir. Hafifçe gözlerini arala. Hazır olunca aç.
İkizler Yeni Ayı bize kalple zihin arasında denge kurmayı öğretiyor. Sevginin potansiyeliyle kalbine kulak ver ve hayatında yeni başlangıçlara alan aç. Bu meditasyonu istediğin zaman tekrar edebilirsin. Kalbinin sana rehberlik etmesine izin verebilirsin. Harika bir İkizler Yeni Ayı dilerim.